Nermin, ben dün gece olanlar hakkında biraz düşündüm de galiba neler olduğunu anladım.
Ne demek istiyorsun?
Dans pistine zeytinyağını senin bilerek döktüğünü gördüm Nermin. Mahsus düşürdün Didem'i.
Yok öyle bir şey.
Yapma Nermin. Ejder'le Didem bizim masaya geldiği andan itibaren sen bir kıskanmaya başladın.
Ben niye kıskanayım Ejder'i? Yani Ejder Bey'in kız arkadaşını.
Tabii ki benimle dans ettiği için kıskandın. Başka neye kıskanacaksın? Sana bir şey söyleyeyim mi? Dans pistinde yere düştüğüm zaman ben de kalçamı incittim. Ama sana hiç kızmadım. Hatta ne yalan söyleyeyim, hoşuma bile gitti. Yani sırf eski bir hastamla dans ediyorum diye bu kadar kıskanıyorsan sen beni hala seviyorsun Nermin.
Altay, sen çok derin anlamlar çıkarmaya çalışıyorsun. Ben sadece salataya ay işte böyle zeytinyağı dökmeye çalışırken elimden kaydı yoksa.
Nermin, sen istediğin kadar inkar et. Bir kadın bir erkeği hala sevmiyorsa böyle oyunlar yapmaz. Ben de seni seviyorum. Neyse, hadi benim çıkmam lazım. Akşam görüşürüz.
Hadi Ejder aç.
Nermin?
Ben sana ulaşmaya çalıştım. Telefonunu da açmadın. Aa, hasta mısın, ne oldu diye çok merak ettim.
Yo, iyiyim. Sadece ne konuşacağımızı bilemediğim için açmadım telefonu. Aramızdakilerin senin gözünde bir kıymeti yok ya. Öyle arsız aşıklar gibi ısrar etmenin, telefonda yalvarmanın faydasız olacağını düşündüm. Bak Nermin, beni sevmeyen birini sevmek bana göre değil.
Seni sevmeyen biri öyle mi? Seni sevmesem buraya gelir miydim sence? Hayatım boyunca kendime adadığım kuralları senin uğruna çiğner miydim? Yani bir başkası yapsa kınayacağım hallere sokar mıydım kendimi? Altay'ın bana yapabileceklerini göze alır mıydım sence?
Yani sen beni seviyor musun?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.